Bir kardeşimiz İstanbul Sözleşmesi ile ilgili sıkıntılar nelerdir? Selam ile demiş. Benim kalbimi okumuş bu kardeşimiz. Çünkü 3-4 gündür yani gündemden, medyada gördüklerimden tekrardan etkilenerek oturup kalkıp sürekli aklıma gelen, sürekli zihnimi meşgul eden ve açık konuşalım, sürekli sinirlerimi depreten bir konu bu İstanbul Sözleşmesi. İslam hukukunun aile düzenlemesiyle ilgili kurallarıyla temellen çok açık şekilde çatışan kuralları var. Yani bir insanın hem siyah hem beyaz olunamayacağı gibi hem şuurlu bir Müslüman olabileceğini hem de bu İstanbul Sözleşmesi'ni kabul etmiş, bunun altına imza atmış olabileceğini düşünemeyiz. Çünkü dediğim gibi İslam hukukunun aileyle ilgili kurallarıyla İstanbul Sözleşmesi'nde getirilen karı koca ilişkisi, aile düzeni, dengesi kuralları 180 derece birbirine zıt. Cennet, cehennem, yani orta noktası yok. İki, ve bundan çok daha vahim olanı aynen şu ifade geçiyor. Farklı cinsel yönelimleri olanlar. Kimmiş o? Farklı cinsel yönelimleri olan, böyle çok normal, çok masum, çok meşru bir şeyden bahsediliyormuş. O rezil sözleşmede farklı cinsel yönelimler diye tarif edilen şey, bu İstanbul Sözleşmesi denilen rezalet metnini benimseyen, kabul eden varsa şayet, ona. Biliyor musun? Senin Rabbinin kitabında alemlerin bugüne kadar görmediği sapıklık diye anlatılıyor. Bu AK Parti'nin yapmış olduğu muazzam milli ve İslami hizmetlerin yanında onlara kesinlikle yakışmayan çok yanlış, çok çirkin, nokta nokta başka bir şey söylemek istemiyorum, bir icraattır. İnşallah en kısa zamanda İslami mantık ve vicdan AK Parti yöneticilerinde galip gelir, bu yanlıştan geri döner. Biz de onların yapmış oldukları hatanın affı için bütün samimiyetimizle Cenab-ı Hakk'a tövbe istiğfar ederiz. Kalbimizde hasıl olmuş olan bu lekeyi de sileriz. Evet, İstanbul Sözleşmesi budur kardeşler. Ve bunu bilebildiğim kadarıyla AK Parti içerisinde hem de üst düzey yönetici, başı da örtülü olduğuna göre şuurlu bir Müslüman olduğuna varmamız lazım. Bir hanımın özellikle cansiperane müdafaa ediyor olması şahsen benim içimi iki kat acıtıyor. Bir Müslüman başı tesettürlü, dolayısıyla İslami şuuru olan, ona değer veren bir insan, hala aklıma geldikçe deli gibi oluyorum. Farklı cinsel yönelimler falan gibi böyle o sapıkları, o şeytan çocuklarını okşayan ifadeleri nasıl benimseyebilir? Nasıl böyle bir şeyin müdafiği olabilir? Nasıl böyle bir iddianın, böyle bir davanın takipçisi olabilir pes? Böyle bir insan AK Parti gibi bir partide nasıl üst düzey yönetici olabilir?